Tamam, sen çek zaten beni. Evet, şimdi eşyalarımı taktım. Dirseğim de var. Ondan sonra dizlikler de var. Ve patenlerimi de giydim. Roller skate quad dediklerinin şu an ikinci dersindeyim. Bu hafta izlediğim video çalışmalarını yapacağım şimdi. Hadi bakalım. Şu anda Maltepe'deki skate parktayım. Çimlerin üstüne geldim. Biraz dinleniyorum. Bir 4-5 tur şu yandaki alanda. Yani kimsenin olmadığı. Şöyle göstereyim. Şu alanda köşeye kadar gittim geldim. Bir 10 dakika falan sürdüm. O 7 maddede kadın anlattığı shift, lift, shift, lift. Kaldır, devam et. Kaldır, devam et. Adımını yaptım. Biraz son kerede şu an kafamı kaldırdım ve ileriye bakabiliyorum. Daha iyi. Yani tekerlere alışmaya çalışıyorum şu anda. Zamanla bakalım ne kadar sürede ben de buradaki çocuklar gibi rahat rahat bu alanda gezebileceğim.